Mükemmel bir hulasa yapsa, o insan ne kadar büyük bir şeref, bir kemal, bir kıymete medar, dikkat, iman ile mazhar ve şuur ve intisab ile o şerefe sahip olacağını bu ayetten ders aldığımdan niyet ve tasavvur cihetinde bütün mevcudatın dilleriyle hasbunallah ve ni'mel vekil dedim deriz inşallah. Evet, tekrar mevzumuza geldik. Sultan-ı Ezeli bütün mevcudatı içinde biz insanları seçmiş. Ve emanet-i kübrayı, en büyük emanetini bize vermiştir. Hani ayet-i kerimede inna aradnel emanete ales semavati vel ardi vel cibal. Diyor emaneti arz ettik. Semavata, arza ve dağlara. Onlar korktu, çekindiler, almak istemediler. İşte bu emaneti Allah insana vermiş. Birçok alimler bu emanet hakkında çeşitli fikirler Kur'an'dan, hadislerden bulmuşlar. Kimisi Kur'an'dır demiş, kimisi namazdır demiş, kimisi akıldır demiş. Üstadımız da diyor ki bunlar evet bunlar da var. O müteaddit vücuhundan, müteaddit yönlerinden, vecihlerinden bir tanesi de enedir. Benlik duygusu.
Allah Allah.
Kainatta hiçbir varlıkta benlik duygusu yok.
Allah Allah.
Ben diyebilen yalnız insandır. Melekler bile biz diyorlar, ben diyemiyorlar. Benliği Allah insana vermiş. İşte bu benliğin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin, bütün sıfatlarının işaret ve numuneleri var. Onun için alleme Ademel esma'e külleha. Külliyeti insana vermiş. Meleklerin de bildikleri var ama insana külliyet verilmiş enaniyetle. İşte o enaniyeti bir insan Cenab-ı Hakk'ın isimlerini ve sıfatlarını bilmek ve tanımak noktasında kullansa, o ene insanı bütün kainatın, bütün meleklerin üstüne ve fevkine çıkarıyor. İşte Allah bize bu en büyük emaneti ikram etmiş, ihsan etmiş. Yani Allah'ı insandan daha iyi tanıyan olamaz. Bunun bir numunesi, yani en büyük numunesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Hazreti Peygamber.
Miraç gecesinde Cebrail Aleyhisselam bir yere kadar gelmiş, Sidretül Münteha'da durmuş. Demiş ki kıl kadar ilerlesem yanarım. Ya Muhammed sana yol açık, yürü.
Allah'ım.
Peygamberimiz ondan ne hadsiz mertebeler geçmiş.
Evet, demek bize böyle bir emanet kübra verilmiş. Ama işte biz bu enaniyeti kendimize sarf ediyoruz. Allah namına kullanacağımıza ne diyoruz? Ben görürüm, ben bilirim, hallederiz, yaparız. Ne demek yani?
Allah Allah. Allah Allah.
Halbuki gören sen misin? Nasıl gördüğünü bilmiyorsun. Var mı gördüğünü izah eden? Nasıl gördüğünü izah edecek bir baba yiğit var mı?
Yok.
Nasıl işittiğini izah et. Nasıl konuştuğunu izah et. Kalbin nasıl çalıyor? Yok. Aciziz. İşleten o, yapan o, gördüren o, işittiren o, konuşturan o. Sadece bize irade vermiş. Cüz'i bir irade. Biz seçiyoruz. Helali haramı, doğruyu yanlışı sadece seçmeyi bize vermiş. Yoksa bütün o fiilleri yaratan o, ikram eden, ihsan eden o. Ama onun namına kullansak ki Peygamberimiz öyle yapmış, peygamberler öyle yapmış, onların yolunu takip edenler öyle yapmışlar. Evet. Emanet-i kübrayı bize vermiştir. Biz haşir yoluyla saadet-i ebediyeye müteveccihen hareket etmekteyiz. Nereye gidiyoruz?
Ebedi saadete.
Hepimiz ahirete doğru gidiyoruz. İstesen de istemesen de.
İstemez.
Gözünü açsan da gözünü kapasan da nereye gidiyoruz?
Açmaz.
Ahirete gidiyoruz. Peygamberimiz diyor, haşir yoluyla saadet-i ebediyeye müteveccih.
Bu
Yani öldükten sonra haşir var, dirilme var ve yolculukla nereye gidecek? Ebedi bir saat inşallah.
İnşallah.
Cenab-ı Hak bizi onlardan etsin.
Amin.
Saadet-i ebediyeye müteveccihen hareket etmektir. Madem ebedi saadete doğru gidiyoruz, o zaman orayı kazanacak, orayı elde edecek, orada bize lazım olacak ameller, fiiller, niyetler, gayretler, ciddiyetlerde değil mi?
Ameller.
Dünyadaki işimizde o saadet-i ebediye yollarını temin etmekle re'sül malimiz olan istidatlarımızı nemalandırmak. Bu dünyadaki vazifemiz o ebedi saadetin yollarını temin etmek ve sermayemiz olan kabiliyetlerimizi bu dünyada geliştirmek, açmak, büyütmek için gelmişiz. Yani insanda sonsuz istidat ve kabiliyet var. Ne gibi mesela marifet bir istidat ve kabiliyettir. Bilmek, tanımak. Neleri tanıyoruz değil mi?
Ya.
Adam ne takımlar tanıyor, ne şarkıcılar, ne türkücüler tanıyor, ne şarkılar tanıyor biliyor.
Ya.
Ama bir de ne var? Allah'ı tanımak var.
Ya.
Ayetül Kübra'nın başında ne var? Kainattan Halik'ini soran bir seyyahın müşahedatı.
Seyyah. Yakın soru.
Bediüzzaman bütün kainattaki bütün varlıklara Allah'ı sormuş. Onlardan Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve bir deliller almış, deliller bulmuş. Allah. Her şeyden Allah'ı bilmek, her şeyden Allah'ı tanımak. Maşallah. Yani marifet bir istidat, ihlas bir istidat, cesaret bir istidat, cömertlik bir istidat, değil mi? Say yani. Temizlik bir istidat. Bütün bu istidatlarımızı bu dünyada muhabbet, sevmek bir istidat, şefkat etmek bir istidat, adalet etmek bir istidat, haset bir istidat.
Sevmek. Allah Allah. Allah. Allah.
Var, bunlar var. Peki nereye sarf ediyor? Nerede kullanıyor? İki cihette neşv-ü nema bulur. Bir âlâ iyiliğine, bir de esfel-i safiline.
Bir esprisi.
Hani matematik diliyle artı sonsuza, bir de ne var?
Artı, eksi.
Eksi sonsuza değil. Hazreti Ebu Bekir bütün istidadını âlâ iyiliğine, Ebu Cehil bütün istidadını esfel-i safiline doğru kullanmış.
Söz.
Şu anda sıra bizde. Şu anda imtihanda bizler var.
Biz ne yapacağız?
Biz ne yapacağız? Ebu Bekir'in peşinde mi? Allah korusun Ebu Cehil'in peşinde. Gerçi elhamdülillah biz iman ettik çok şükür.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hak bu imanda cümlemizi daim etsin inşallah.
Amin inşallah.
Tabi iman ettik demek de olmuyor. O imanı hem muhafaza etmek, hem korumak, hem güçlendirmek de vazifemiz var.
Ya.
Hiçbir şeyi kazandık dur demiyoruz değil mi? Bir ay çalıştık, kazandık, bak yeter bu. Daha çalışmaya da gerek yok. Tamam diyen var mı?
Yok.
Bir ihtiyaçlar bitmiyor ki. İman da öyle. Tamam, la ilahe illallah Muhammed Resulullah hallettik yani. Bitti. Yok. Son nefese kadar iman antrenmanı devam ediyor. Evet. Uzattık herhalde. Hemen bitirelim. Dünyadaki işimiz de o saadet-i ebediye yollarını temin etmekle re'sül malimiz olan istidatlarımızı nemalandırmaktır. Ve şu azim insan kervanına bundan sonra diğer peygamberler gelmiş ve ondan sonra kıyamete kadar Sultan-ı Ezeli'nin risalet vazifesiyle, peygamberlik vazifesiyle gelip riyaset eden, reislik eden benim. Başka peygamber yok. İşte o Sultan-ı Ezeli'nin risalet beratı olarak bana verdiği Kur'an-ı Azimüşşan elimdedir. Peygamber Efendimiz'e peygamberliğinin delilini ve ispatını soranlara Peygamberimiz daima Kur'an'ı göstermiş. Kur'an peygamberimizin peygamberlik beratıdır.
Onun için diyor, şüphen varsa al oku. Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği şu cevaplar Kur'an'dan muktebes ve Kur'an lisanıyla söylenildiğinden Kur'an'ın anası ve esasiyesinin şu dört maksatta temerküz ettiği anlaşılır. Bismillah'la alakalı bir cümle var, onu da bitirelim. Bismillah, kudret-i ezeliyenin taalluk ve tesirini celbeder. Bismillah, kudret-i ezeliyenin taalluk ve tesirini celbeder. Nasıl ki bir asker veya bir polis, mesela kapıdan içeri girse, Üstad misal vermiş birinci sözde, çıkın dışarı dese, herkes çıktı. Bahçeye indik, herkesin eline kazma kürek verdi. Kazın dese, herkes kazsa, anlarsın ki bu adam kendi gücüyle, kendi kuvvetiyle bunu yapamaz. Neyle yapar? Arkasındaki devletin kuvvetiyle, kanunun kuvvetiyle. Onun için zaten askerdir, polistir ne der? Benim namıma yapın demez değil mi?
Devlet.
Kanun namına, devlet namına der değil mi? Ne yapıyor? Yani kendi gücünü bırakıyor. Kime teslim oluyor? Devlete teslim oluyor. Kanuna teslim oluyor. O zaman kendisine hadsiz bir kuvvet. Birinci sözde üstadımız Bismillah İslam'ın nişanıdır diyor. Yani biz bunu zahiren ne anlıyoruz? Zahirde şöyledir. Mesela Hristiyan bir memlekete gitsek orada birisi Bismillah dese ne anlarız?
Bu Müslüman.
Bu adam Müslümandır. Yani Bismillah İslamiyet'in bir nişanı olur, alameti olur. Bir de İslam teslim olmak demek. Bismillah Allah'a teslim olmanın alametidir. Aynı o asker ve polis gibi kendi gücünden, kendi kuvvetinden, kendi iradesinden teberri edip Allah namına işlemek. Yiyecek mi alıyorsun? Bismillah. Allah namına al. Allah'ın izniyle al. Bir şey mi yapacaksın? Bir şeye mi başlayacaksın? Bismillah. Kendi gücümle değil, kendi ilmimle değil. Allah namına, Allah'ın adına, Allah'ın izniyle, Allah'ın emriyle. O zaman ne oluyor? Nasıl ki o devletten insan bir kuvvet alıyor, kanundan bir kuvvet alıyor. O Bismillah sırrına bu ruhla hareket edersek Allah'ın kudreti bizim yaptığımız işe bağlantı kuruyor. Orada gücü gözüküyor, kuvveti gözüküyor, ilmi gözüküyor.
Bu sırrı tam yaşayanlar, başta peygamberimiz, peygamberler, evliyalar çok az güçle, çok az zamanda çok büyük işler başarmışlar. Sırrı bu.
Allah Allah.
Allah namına hareket etmişler. Allah namına söylemişler. Allah namına işlemişler. Allah namına başlamışlar. Bismillah, kudret-i ezeliyenin taalluk ve tesirini celbeder. Ve o taalluk, o bağlantı, o alakadarlık abdin kesbine, o insanın, o kulun yaptığı işlerine, kesbine ve işine yardım edici bir ruh gibi olur. Öyleyse hiç kimse hiçbir işini besmelesiz bırakmasın. Hiç kimse hiçbir işini besmelesiz bırakmasın.
İnşallah.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.